Herhangi bir iş ya da bir gelişim programınızda bazen kaybolduğunuzu düşünebilirsiniz. Ya da aklınızın karıştığını, tam olarak nereden başlamalı ya da nereden devam etmeliyim? Bu konuda hepimiz zaman zaman süreç içerisinde kesintilerle karşılaşırız. İşte böyle bir zamanda bizim neyi öğrenmemiz gerekiyor? Bilgi konusunun günümüzde yüzlerce kaynağa sahip olduğunu, her geçen gün arttığını da biliyoruz. Ama bizim için doğru bilgi hangisi olacaktır? Bu konu gerçekten öyle kolay değil. O doğru başlangıca dönmek, bütün hepsinde öncelik nedir? Sıralama ne olmalıdır? Bir gelişim stratejisi uygulamak istiyorum. Yaşamımda iyi şeyler öğrenmek istiyorum. Bireysel gelişimden bahsediyorum. Peki tam olarak nereden başlamalıyım? En iyi başlangıç ne olmalıdır dediğimizde bu konuda bizim bir şeyi çok iyi belirlememiz gerekiyor. Eksiğiniz çok fazla olabilir. Güçlü yanlarınızı kullanmamış da olabilirsiniz. Ya da zayıf yanlarınız bu güçlü yanları aşağıda çekiyor olabilir. Kendiniz hakkında becerikli olmadığınızı da düşünebilirsiniz. Ne yapmalıyım, nereden başlamalıyım sorusunun bu konuda çok açık bir cevabı olması gerekiyor. Çok şey konuşulabilir bu konularda ama hangisinin bize uygun olduğu konusunda bize çok daha güçlü bir şey gerekiyor. İşe yarayan çok açık bir cevap gerekiyor. Muhtemelen senin hayatında da bu söylediğim şey çok çok işe yarayacak. Biz bunu yaşam takımlarının liderlik okullarında aslında hem birlikte gördük hem de çok iyi test ettiğimizi düşünüyoruz. Ayrıca 30 yıllık bir deneyimle yüzlerce başarılı insanın hayatında ve öyküsünde de bunları gördük. Burada sevgili dostlar, başladıktan sonra bizlerin gelişimle ilgili ya da teknik olan her şeyi bu birinci konudan sonra ekleyebiliriz. Bu öyle bir konu ki bundan önce bir başka şeyin işe yarama ihtimali günümüzde yok. Bu çok şeyi anlamaya ihtiyacımızın başlangıçta olmadığı, bir şeyi çok iyi anlamak ve ona alışkanlık edinene kadar bence başka bir şeyle ilgilenmeye dahi gerek yok. Belki merak edebiliriz. Daha iyi teknikler olduğunu düşünebiliriz. Evet ya, tam aradığım bilgiydi, tam aradığım seminerdi, tam aradığım ortamdı. İşte böyle olacak. Ne olursa olsun yine bu söyleyeceğim ilk şeye dönmemiz gerekiyor. Peki nedir bu? Bu dönemin getirdiği en iyi başlangıç. Tam olarak neyi ifade ediyor? Her gün kendimize rutinin dışında kalan bir yaşam atölyesi kurmamız gerekiyor. Bu 20 dakika olabilir, bu 2 saat olabilir, bu 4 saat olabilir. Ama belirli bir zaman diliminde her gün kendi yaşam atölyemize girip birkaç soruyu cevaplayabiliriz. Geçmişinde yapabildiklerini düşünebilirsin ya da yapamadıklarını. Geleceğinde olmasını istediklerini ya da olmamasını istediklerini.
Şimdi kaçırmaya devam ettiklerin ya da yakalayabileceklerin. Bu konularda bir sınıflandırmaya bile gerek yok. Öyle bir zamana ihtiyacımız var. Şimdiki zaman başladı ve 2 saniye öncesinde sona erdi. Yeni bir şimdiki zaman var. Hayatımızda arkadaşlar anı yaşayarak da başarılı olamazsınız. Çünkü an zamanınızı kaybettirebilecek bir oyalama içinde de olabilir. Evet, belirli anlar için bu doğrudur. Ama zamanın bütününde bir sonraki zamana hazırlık vardır. Gerçekten nereye doğru hamle yapıyoruz? Bütün taktiklerden önce, bu konudaki eğitimlerden önce öğrenmem gereken nedir? Hiçbir şey bunu yapmadan işe yaramayacak. Ya da her şey bunu yapınca katlayarak işe yarayacak. Bu başlangıç bir kayığa binmek gibidir. Kürek eğitimi almış olan insanlar ne kadar bir kayık olmadan yüzebilir ve ne kadar uzun süre hayatta kalabilirler? Günün kurtarıcı kayığı sessiz tüm yorgunluğunu sulara bırakır gibi her gün daha iyisini aynı saatte seninle buluşturan bir yaşam atölyesidir. Küçük bir defterin olsun. Her buluşmada küçük notlarına bak. Gün içinde aklına bir kaygı düşünce bunu bu deftere yaz. Ya da bir fikir geldiğinde sağlık konusunda, eğitimin, finans konularında, kazanmak konusunda ya da bir şeyleri yapıyorsun ve bir takım hayallerin var ve o konuda bir şeyler yapmak istiyorsun. Duyguların, düşüncelerin hepsi neyi ciddiye alıyorsan, hayatında senin için ne önemliyse, bu ailen olabilir, sağlığın olabilir, pek çok şey olabilir. Onun hakkında bu saat içerisinde atölyende tekrar ona bir bakmalısın ve onun hakkında düşünmelisin, yazmalısın ve bir hamle yapmalısın. Evet, şimdi en iyi hamle nedir dediğimiz bu atölye içerisinde başka hiçbir şeyle ilgilenmeden, başka aslında iletişimler kurmadan sadece senin stratejik planlamalarını içeren, geçmişin, geleceğin ve şimdiki zaman arasındaki köprüleri inşa etmiş olduğun bu kişisel yaşam atölyesinde olmalısın. Öyle bir odaklanmalısın ki bütün hayatının merkezi orası gibi. Hayatını yönlendiren bir komuta merkezinde yaşıyor gibi o zamanı verimli bir şekilde yaşayabilmelisin. Eğer bunu yapabilirsek çok büyük bir şansımız olacak. Gün içinde yaşamının stratejisini gözden geçirdiğin o üretkenlik saatin ne zaman? Deneyimi bizimle paylaşırsan bundan çok mutluluk duyarım. Soruların varsa üzerinde konuşabiliriz. Anlık haline getirmeye başlama sürecinde ya da başladıktan sonra diğer aşamalara geçebiliriz.